Suyun çıktığı yerin derinliği böyle. Şiddetini artırdı.
Bura acayip değişmiş.
Su iyice çekilmeye başladı. Evet, biraz sonra su tamamen yer altına çekilecek. İki saat sonra tekrar çıkacak. Bakın iyice çıktı, çekildi. Ee, biraz daha çapı küçüktü. Gittikçe büyümeye başlamış. Zemin sert, tuzlu ve soğuk su. Evet, bu çukurdan su çıkıyor bu delikten. Aksaray Ulukışla Köyü. Bu sefer iki saatte bir çıktı, bir saat sürdü. Suyun bakın gittikçe su çekilecek. Evet. Evet, evet, evet bitiyor. Bakın. Ha, su bitti işte. Bu düzen böyle devam ediyor. Oo, ses <laughs> harika. Görüntü de güzel. Evet, bu çukurdan su çıkıyor işte. Allah Allah. Hayır, bitti. Şimdi iki saat sonra buradan tekrar su çıkacak, kaynayacak. Kaynıyor, tekrar çekiliyor. Etrafta bakın çöl, Tuz Gölü havzası burası. Suyun çıktığı yerin derinliği böyle. Evet, su buradan çıkıyor. Evet. Su yine kaynamaya başladı. Allah Allah.
Vallahi çok acayip oldu. Bak bak bak.
Hayret. Biz su çekilecek zannettik. Tekrar kaynamaya başladı. O şiddetini artırdı.
Bura acayip değişmiş.